Hayırlı Ramazanlar, nasılsınız?
İyiyiz. Hep beraber iyi olacağız.
Oylarımız ailece sana.
Allah razı olsun. Biz de layık oluruz inşallah.
Rabbim seni var ya, ömrün uzun etsin.
Allah razı olsun anne.
Daha da daha da daha da gelişirsin inşallah.
İnşallah layık oluruz. Merhaba.
Merhaba.
Ne güzel bir şey öyle.
Değil mi?
Bir şey mi kutladınız?
Yok, yarın sekiz Mart Kadınlar Günü.
Ha, onun için. Harika. Gününüz kutlu olsun.
Başkanım, fotoğraf çekilebilir miyiz?
Başarılar. Tabii. Evet, evet, tabii.
Ben hiç kimseyim ama Ekrem Başkanımın yoluna kurban olurum.
Ay, sağ olun. Çok nazik.
Başkanım siz de gelin.
Ay ben sizi çok seviyorum.
Başarılar.
Gel alayım abla.
Kaça Merhaba. Sağ ol. İyiyim, sizi gördük. İyi olduk. Sağ olun inşallah. Sizlerle birlikte.
Hoş geldiniz.
Duanızla. Sağ olun. Teşekkür ederim. Onur duydum.
Biz Muğla'dan sizin için geldik.
Ay,
Bizim gelinimizin okul arkadaşısınız.
Öyle mi?
Evet.
Çok mutlu oldum. Çok selam söyleyin.
Bir torunum var. Cumhuriyet, Cumhuriyet sizin resminizi görünce bayılıyor iki buçuk yaşında.
<laughs>
Bir gün inşallah ziyaretinize geleceğim.
İnşallah. Bir çek bakayım Ceyhun.
Hadi çeksinler.
Sağ ol. Hep birlikte inşallah.
Geç.
Başkanımızlayız.
Sağ olun.
Kimse ona dokunamayacak. Biz varız.
Çok naziksiniz. Teşekkürler. Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Başkanım nasılsınız?
Size bir hediyesi var başkanım.
Ay kurban olurum. Tamam.
Hastaneden yeni çıktı. Evet, çeker misiniz bizi?
Cumhurbaşkanlığı yolunda yolunuz olsun.
Tamam anneciğim. Ceketime takacağım onu, tamam mı?
Tamam başkanım.
Çok naziksin. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Anıtkabir'den almıştım.
Çok naziksin.
Bugün özel sizin için.
Çek bakalım.
Evet.
Şöyle bak anne.
Hiç korkmayın, senin ardındayız biz.
Yok, korkmuyoruz, Siz varsınız ya, sağ olun.
Vallahi senin ardındayız. Eşim, eşim var ya, sizi çok seviyor. Hep beraber.
Ne mutlu bana. Sağ ol.
Başkanım nasılsınız?
Var ol.
Şükürler olsun.
Gel buradan gel. Kolay gelsin.
Buradan başkanım.
Hoş geldin.
Nasılsın, iyisiniz? yirmi yedi sene İstanbul'da çalıştım başkanım.
Oo maşallah.
Ha, Sizleri gurur duyuyoruz sizle.
maşallah. Sağ ol.
Sizin yanınızdayım.
Ne mutlu bana.
Hoş geldin, hoş geldin.
Sağ ol, sağ ol anne.
Nerelerdesin sen ya?
Evet.
Gel artık ya.
Tamam, tamam.
Ne olursun gel, yalvarıyorum sana.
Tamam.
Başkanım.
Ne anneciğim?
Ne olur gel.
Tamam, tamam geleceğim.
Başkanım bir fotoğraf
Geleceğim. Tamam.
Gel ya.
Yalnızdayım.
Sen
Ekrem Başkanım. Şunu bir fotoğraf
Yok yok, Allah korusun. Hep beraber iyi olacağız. Tamam. Can'a selam. Can öpüyoruz seni. Sevgiler.
Evet.
Gel abla. Gel abla.
Adamım diyor, adamım.
Sağ ol, teşekkürler.
Ha gönderdim.
Teşekkürler. Çok teşekkürler başkanım. Hayırlı Ramazanlar.
Destekliyoruz.
Hayırlı Ramazanlar.
Destekliyoruz sizi. Allah'a emanet
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Eyvallah. Gel canım. Sağ olun, sağ olun. Gel bakalım. Güzel kızlar gelmiş. Bana bana böyle sıcacık enerjilerini vermişler. Onlar çok güzeller. Allah bağışlasın. Fıstıklar, yollar açık olsun.
Verin kızlar, verin kızlar telefonu.
Ver kanka telefonu. Videodaydık ama.
Hadi hadi bakalım.
Ben de ben de.
Ver bana, ver bana.
Ee, Kazım Karabekir.
Harika. Kazım Karabekir'in başarılı kızları.
Evet.
Yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederim.
Size çok güveniyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ya poz verin telefonumu.
Çok güzelsiniz.
Poz.
Ver buraya bakın hadi. Tamam. Harika. Evlere selam, tamam mı kızlar?
Teşekkürler.
Başkanım yolumuz uzun, ömrünüz de uzun olsun.
Allah razı olsun. Hep beraber olsun.
Sayın Başkanım bir fotoğraf çekinebilir miyiz?
Gençler, Tamam.
Gençleri alsın.
Gençleri bir çekilelim bakalım.
Neredesin?
İyi misiniz anneciğim?
İyiyiz, hayırlı
Sağ olun. Size de hayırlı Ramazanlar.
Allah'ım inşallah muvaffak eder.
Sağ olun.
Başkanım hoş geldiniz.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Gidiyoruz değil mi?
Allah'ın izniyle.
Sonuna kadar gidiyoruz.
Tabii.
Konuştuğun her dinliyorum seni.
Milletle, milletle her yere gireriz.
Her zaman arkandayız, her zaman.
Kardeşim.
Her zaman arkandayız.
Sağ ol, var ol.
Çek çek.
Çok koyu fena, fena fanatiğinizim, yemin ederim. Çok seviyorum sizi ölümüne ailece.
Sağ ol canım, sağ ol canım. Allah korusun seni.
Siz olmazsanız hiçbir şey olmaz başkanım.
Güzel olur her şey. Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Sağ ol ablacığım. Sağ ol.
Dualarım seninle.
Sağ ol güzel ablam benim.
Canım canım.
Sağ ol ablam.
Çok seviyorum seni.
Duam.
İnşallah alacağım.
Sağ ol anneciğim benim. İyi ki aman kurban olurum sana. Sağ ol anneciğim benim. Hadi bakalım.
Bak seçileceksin dedim Allah.
Eyvallah sağ ol.
Öyle gerekiyor, mukadderet böyle.
İnşallah layık olalım.
Dedim ki etrafındakilere hiç kimseye takılmadan dürüst olmaya dikkat edeceğim.
Tamam,
Öyle. Hiçbir zaman bundan vazgeçmeyiz.
Allah muvaffak etsin.
Allah razı olsun.
Başarılar dilerim.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Sayın Başkanım.
Sağ olun.
Başkanım.
Ay sağ ol.
Sayın Başkanım.
Sağ ol ablacığım benim.
Uşak'tan geliyorum.
Kurban olurum. Hoş sefa geldin ablacığım.
Başarılar.
Sağ ol ablacığım.
Fotoğraf çekilebilir miyiz?
Tabii ki. Abla güzel ki. Allah razı olsun.
Allah yardımcın olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Seni biz izliyoruz, seni tutuyoruz.
Sağ olun. Ne mutlu bana. Ne mutlu bana.
Evet, evet.
Ben de size layık olurum inşallah.
Evet, izliyoruz, tutuyoruz.
Onur duydum anneciğim. Sağ olun.
Biz onur
Sağ olun.
Evet.
Hadi.
Allah yardımcın olsun.
Allah yardımcın olsun.
Tekirdağ'dan geldim.
Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Evet, evet.
Çok teşekkür ederim.
Çok selam sayın ailenize.
Oldu.